Stratix kanalına selam herkese. Ben Serdar. Bugün Northgard Öğretici Rehberinde Yılan Klanı'yla beraberim. Şimdi klanın kendisine azıcana bahsedelim. Bu klanın ilk büyük özelliğine gelirsek, bu klan şefi oyunun en başında kendiliğinden sahip oluyorsunuz. Yani herhangi bir demir para vermeden direkt oyunun başında sizlerle oluyor. Ve tabii ki bu da size temizlik konusunda bayağı bir yardımsal anlamda güzel bir verim sağlıyor. Ayrıca de bu klan şefinin yakma diye bir özelliğinin olması. Bu özellik diğer anlatacaklarımla bağlantılı. Bu yüzden ilk bundan bahsedeceğim. Bu klan şefi bir bölgeyi seçerek o bölgedeki verimi düşürür ve doğal kaynaklarının bir kısmını yağmalar. Ve ne yağmalayacağını da yakma özelliğini seçip mouse'unuzu bölgenin üstüne getirerek görebilirsiniz. Çünkü bölgeden bölgeye farklı şeyler yağmalayabiliyorsunuz. Size önerim başta bilgi ve yemek olan yerleri yağmalamanız daha doğru olur. Tabii ki bu stratejinize göre gene size bağlı. Onun dışında bir diğer özelliği de bu klanın şan yerine yıllanması. Bu ne demek diye sorarsanız sizin herhangi bir şan bonusunuz ya da şanınız yok. Onun yerine klanınız her yıl farklı farklı güçler kazanıyor. Ve bu güçler de şu şekilde. İlk bir yılı atlattığınızda, yani 801'e girdiğinizde bu klan şefi gizlenme özelliğine sahip oluyor. Gizlenme özelliği de gene bu klanın ayrı özelliklerinden biri. Kısaca tarafsız gruplar, yabani hayvanlar ya da mistik yaratıklara siz saldırmadıkça onlar size saldırmıyor. Hani sizi görmezden geliyor ve istediğiniz şekilde yanlarından saldırmamak suretiyle geçebiliyorsunuz. Ve klan şefinin yakma özelliği kullandığınızda da o bölgedeki yaratıkları en yakın, en müsait bölgelere atıyor. Ve attığı bölgelere de size görüş veriyor aynı zamanda. Onun dışında 802'ye girdiğimizde de bütün askerlerimiz gizlenme yeteneği kazanıyor. Ve bu da bayağı iyi bir şey zaten. Asıl güç patlaması burada başlıyor. Yani rakibiniz burası kapalı, buradan saldıramaz dediği yerden siz saldırabiliyorsunuz. Ve bu 802'ye girdiğimizde aynı zamanda şefin yakma özelliğini de iki kere kullanabiliyoruz. Bu da bayağı iyi bir şey. Ve son olarak 803'e geldiğimizde artık bu son en güçlü haline ulaştığı yer. Bu yakma özelliğini rakip bölgelerde kullanabiliyorsunuz. Ve o bölgedeki yılan klanının birimleri de %50 saldırı gücü kazanıyor. Yani kısaca karşınızda bir yılan varsa başını küçükken ezmeniz lazım. Ve son özelliği de bu klanın avcı asker gibi özel bir birime sahip olması.
Bu birimden kısaca bahsetmem gerekirse savaşçıların da dayanıksız hali ama daha da ucuz hali. Zaten bunlardan çok fazla basmıyorsunuz ya da rush yapacağınız zaman basıyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi şan bonusu yok, o yüzden buraya atlayacağım. Direkt bilgi tablosuna geçeceğim. Bilgi tablosunda da başta keskin baltayla başlıyoruz. Ondan sonra açgözlü sömürgen ve çalınan bilgi. Bu çalınan bilgi istediğiniz bir klanın güçlü bir bilgisini alabiliyorsunuz işte. Tabii ki bu tamamen size kalmış ama benim size önerim şehir mimarisi ya da yiyecek istikrarı. Ben genellikle şehir mimarisine veriyorum. Bu sizi bayağı bir öne geçiriyor. Onun dışında devam etmek gerekirse bilgi tablosuna verimli madencilik ve kara borsa ve opsiyonel olarak marangozluk ustalığı. Bu marangozluk ustalığı neden opsiyonel? Eğer daha erkenden savaş şeylerine geçmek istiyorsanız bunu es geçebilirsiniz. Tabii bunun için daha fazla taş kasmanız gerekebilir. Artık orasını daha tam bilmiyorum. Onun dışında devam etmek gerekirse silah ustalığı, kurt paltoları ve gerilla taktikleri verdikten sonra zaten ilk lütufumuz çoktan gelmiş oluyor. Ben ilk lütuf olarak taş ve demir vereni almanızı öneriyorum. Çünkü çok fazla forge yapmanız gerekiyor, yani alet geliştirmesi. Ve dediğim gibi bayağı da bir taşa ihtiyacımız oluyor. Zaten bu klan bir gelişim klanı. Başta söylemediğim gibi çünkü unuttum, evet, kafamı. Onun dışında en güçlü şeyleri bunlardı. Hani ana vermeniz gereken şeyler. Ben şimdi sırasıyla sıralıyorumdur zaten. Onun dışında özel bilgilerine gelirsek de açgözlü sömürgen yaktığınız bölgedeki ilk aşamada, yani iki tane aşama ekleniyor bu şey yakma bir yerinde, size iyileştirme sağlıyor. Çalınan bilgiler size dediğim gibi bir tane istediğiniz klanın bir bilgisini alma ve kullanma gücü veriyor. Onun dışında kara borsa ticaret rotalarından %100 para üretimi ve tüccarlardan da %20 ekstra para üretimi sağlıyor. Ve tarafsız gruplarla yapılan ticaretten verdiğiniz şey bir kısmını geri çalabiliyorsunuz diyelim. Hani verme değil. Yani 4 veriyorsanız 1,5-2 kadarını da geri alıyorsunuz. Bu aslında bayağı iyi bir şey. Gene aynı fiyata. Onun dışında bir diğer özelliği de savaştayken ticaret yapabiliyorsunuz.
Ve son olarak gerilla taktikleri de rakip bölgedeki ölen her birim için diğer savaşçı birimleriniz kalıcı %1 saldırı gücü kazanıyor. Ve bu yüzde en fazla %20 olabiliyor. Ve ayrıca ilk 3 saniyeliğine de bu etki %100 daha etkili oluyor. Ve isteğinize göre verdiğiniz olan son bilgimiz de baskı altında. Bu kısaca bahsetmem gerekirse avcı askerlerinizden rakip üretim binalarını yağmalama özelliği veriyor. Ama bu yağmalama genelde 60-100 arası bir kaynak alıyorsunuz. Yani eğer rush yapmıyorsanız çok önermem size, özellikle eko oynuyorsanız. Ve son olarak bahsetmek istediğim yapıları ve aletleri. Bunların ikisini de oynanışıyla beraber karışık vereceğim. Normalde biliyorsunuz hepsini ayrı ayrı sıralıyorum. Ama bu sefer bir karışık vermeyi deneyeceğim. Çünkü gerçekten çok spesifik bir oynanışı var zaten. Bayağı zor bir klan ve ben size oynadığım şekilde birebir aktarmak istiyorum. O yüzden böyle başlamak gerekirse ilk 200 odunla direkt oduncu, ev ve Viking limanı yapıyoruz. Ondan sonra yemek yeri ve ikinci oduncu ve ondan sonra bir silo yani yemek deposu yapıyoruz. Ondan sonra ikinci yemek yeri ve demirci. Genellikle ilk 200'ü bunları yaparak atlatıyorsunuz. Tabii ki daha erken de maden yapabilirsiniz. Onun dışında ilk 7 demire geldiğimizde bir demirci ocağı ve birahane. Ve demirci ocağından da ilk olarak bir eser yapıyoruz. Bu bir Mjolnir, yani bildiğiniz Thor'un çekicini yapıyoruz. Onun özelliğine daha sonradan geleceğim. Onun dışında demir madeni bitince bir iki tane taş madeni, artık ne kadar çıkarttıysanız iki tane kazmanız size önerdiğimdir. Ama bir tane çıktıysa da tabii yapacak bir şey yok. Onun dışında taş madeninden sonra da bir tane ticaret rotası. Evet, burada gemicilikten tüccarlığa geçiyoruz ve bu yüzden de zaten gemi limanını yıkıp bir tane ticaret rotası yapıyoruz. O ticaret rotası yaptığımız yere hemen yanına. Onun dışında Mjolnir bitince tüccarların aletlerini geliştiriyoruz. Ve tabii ki o sırada taşlarımız da birikmiş oluyor. Taşlarınız biriktikçe sırasıyla gelişimlerini yapabilirsiniz. O da şu şekilde. Başta bir ana merkez, sonra yemek yeri, ondan sonra bir ticaret rotasıyla pazar yeri ve son olarak da ikinci yemek yerini yapıyoruz. Ve tüccarların aletini geliştirdikten sonra da hemen hızlıca savaşla alakalı olan avcı askerleri, savaşçılar ve kalkan taşıyıcılara veriyoruz. Ve bu hepsini yaptıktan sonra artık savaşa tamamen hazır oluyoruz. Komple bir sürü asker kampa basıp Genellikle 20 kişiye en fazla çıkabiliyorsunuz. Tabii daha fazla da yapabilirsiniz. O artık sizin durumunuza bağlı. Onun dışında Miyonlerden de bahsetmem gerekirse yapı hızınızı %50 arttırıyor. Zaten bu kamp basarken sizi bayağı bir hızlandırıyor bu Miyonler. Ve ayrıca gelişmiş aleti olan bir biriminizi %20 ihtimalle vurduğu rakibe bir yıldırım düşürmesini sağlıyor. Yani hem savunma hem saldırı odaklı bir eser bu. Ve ayrıca bu klanın kendi eserinden de kısaca bahsetmem gerekirse gizlenme özelliğinizi size daha erkenden veriyor. Ve ekstradan savunma kulelerini de kapsıyor bu gizlenme. Yani siz vurmadıkça savunma kulesi sizi görmüyor. Ama siz de tabii ki o bölgeyi de alamıyorsunuz. Yani aslında güzel gibi dursa da 802'de zaten gizlenme özelliğini bütün takımı aldığı için buna aslında hiç ihtiyacınız kalmıyor. Ve o yüzden biz bu klanda Miyonler yapıyoruz. Yani ben şahsen Miyonleri tercih ediyorum. Ve savaş tecrübesi olarak da liderliğe veriyoruz. Bu liderlik sizin hem savaş şefinizin Miyonleri kullanabilmesi için hem de 4. seviyede takımınızı daha da güçlendirmek için buna veriyoruz. Ben Legion'u veren de görüyorum ama yani çok şey değil, hani o Miyonleri kullanmak kesinlikle daha iyi. Özellikle şefle. Onun dışında bu kadar. Daha fazla bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle bir içerik için beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik ben kaçar.